Herkese selam, ben Emre. Bugün sizlere Ad Astra filminin derin analizini yapacağım. Yumuşak derecede dahi olsa inceleme içerisinde spoiler olduğunu belirtmekte de fayda var. James Grey'in direktörlüğünü üstlendiği 2019 yapım Ad Astra, yaklaşık 20 yıldır kendisini işine fazlasıyla adamış bir astronotun mental ve fiziksel açıdan içinde bulunduğu süreci anlatıyor. Roy'un kendisi gibi babası da astronot. Ayrıca Roy daha 16 yaşındayken uzaydaki farklı yaşam formlarını aramak için uzayın derinliklerine doğru belki de geri dönüşü olmayacak bir yolculuğa çıkmış. Yıllar sonra uzay istasyonunun Neptün'den aldığı bir sinyalin Roy'un babası Clifford'dan geldiği düşünülerek bu doğrultuda Roy'u babasını bulması için uzaya gönderiyorlar. Onca yıl sonra Roy'un babası Clifford'ın hiçbir şekilde uzay istasyonu Spacecom ile iletişime geçmemesi belki de farklı bir yaşam formu bulmuş olma ihtimalinden ötürü herkesi heyecanlandırmakta. Tabi Roy bu aşamada babasının bulmuş olma ihtimali olan şeyden çok kendisinin varlığına inanılmaz derecede bel bağlıyor ve o dakikadan sonra tek amacı babasını bulmak oluyor. Bu film her ne kadar depresyonda olan bir astronotun Neptün'deki babasını bulma çabasını anlatmaya çalışsa da asıl amacı film içerisinde Tanrı'nın arayışını ve sessizliğini metaforlarla bizlere göstermek. Filmimizin direktörü ve aynı zamanda yazarı olan James Grey bir ateist ve inanın bana ateist kişiliğinin de yansımaları film içerisinde fazlasıyla görülüyor. Space Odyssey, Life, Interstellar, Solaris ve daha nice uzay temalı filmlerin tümü ya farklı bir yaşam formunu ya da yaşanılacak farklı bir yeri merkezine alıyor. James Grey de filmin ilk yarısında bize bu tarz bir izlenim veriyor. Babasına adım adım yaklaşan Roy ile beraber bizler de babasının yıllar boyunca Spacecom ile iletişime geçmeme sebebini uydurduğumuz teorilerimize bağlıyoruz. Belki de babası inanılmaz derecede zeki bir canlı formu buldu. Belki onlarla iletişime geçti, hatta ve hatta belki de babasının iletişime geçtiği canlı formu onu öldürdü. Tüm bu teoriler Roy'un babasıyla karşılaşma anında boşa çıkıyor. Çünkü babası yıllar boyunca hiçbir canlı formu bulamamış.
Hi, Dad. You alone?
Hatta ve hatta insanlarla olan bağını kesmesinin sebebini de Tanrı'ya daha yakın hissedebilmek için insanoğlu faktöründen kendisini soyutlaması gerektiğine bağlamakta. James Grey bu sahneyle evrende yalnız olduğumuzu, en yalnız kaldığımız anlarda dahi Tanrı'nın sadece sessizliğiyle baş başa kalacağımızı anlatıyor. Peki tüm bu kaotik durumun içerisinden Tanrı'nın varlığına inanmadan nasıl çıkıldığını soracak olursanız, bunun için de filmin sonuna bakmamız lazım. Roy babasıyla hesaplaştıktan sonra tekrardan depresif mental durumu ile dünyaya dönüyor. Ve final sahnesinde kapsülünden çıkmak için ona yardım eden kişiyi görünce her şey kafasında yerlerine oturuyor. Peki bu ne demek? Roy o dakikadan itibaren artık biliyor ki tıpkı babasının ulaşmayı hedefleyip ulaşamadığı hedefler gibi kendi hedefleri de kendisini asla ama asla mutlu etmeyecek. Bu hedefler için her ne kadar çabalarsa çabalasın Tanrı'nın evrendeki sonsuz sessizliği haricinde başka hiçbir şey bulamayacak. Bunun yerine kapsüldeki ele, yani uzaydaki arayışını yanı başında olan insanoğluna yöneltiyor ve odağını burada tutuyor.
Bundan ötürü filmin sonunda ilgi odağını erişemeyeceği kişilere ve elde edemeyeceği şeylere değil etrafındaki olayları yönlendirmekte. Mesela karısıyla tekrardan görüşmeye başladığını görüyoruz ve bunun sonucunda en sonunda Roy'u mutlu olarak görmekteyiz. Kısaca James abimiz hayatın anlamını gökyüzünde değil birbirimizde bulabileceğimizi söylemek istemiş. James Grey'in dini açıdan Ad Astra filmini ele aldığı röportajı da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Film tüm bu açıklamalardan sonra ne kadar da anlamlı duruyor, değil mi? Ancak filmin başaramadığı nokta tam da burası işte. Film üzerine onca araştırma yapılmadan kendi kendisine ideolojisini empoze etmeyi başarmış olsaydı Interstellar ve Space Odyssey gibi yapımların arasında yer alabilirdi. Filmin yaşadığı en büyük sorunlardan bir başkası ise tema kararsızlığı. Film uzun bir süre boyunca Roy'un psikolojik yolculuğuna odaklanırken zaman zaman araya giren uzay maceraları filmin temposunu bozuyor. Bu sahnelerden bir tanesi de Moon Rover'lar ile bir yere giderken ekibe saldıran uzay korsanlarının içinde olduğu sahne. Yüksek ihtimalle bu durumun fragmana aksiyon katabilmek için şirketin senaristi dürtmesiyle ortaya çıkan bir sahne olduğunu düşünüyorum. Çünkü filmimiz ağır tempolu bir uzay dramı anlatırken böyle sahnelerle başka bir Interstellar gibi görünmeye çalışıyor. Ama buna gerçekten gerek yok. Çünkü Interstellar zaten Ad Astra'nın anlatmak istediği şeyin tam tersini konu alıyor. Interstellar diyor ki dünyanın öbür ucu, hatta dünyayı bırakın evrenin öbür ucunda farklı bir boyutta olsanız da sizi aşk, sevgi birbirine bağlar. Ad Astra'da diyor ki tüm evrende yalnızız, o sürekli ilgi gösterdiğin uzaylılar, yıldızlar yerine o ilgini yanı başındaki arkadaşına yönelt. Hadi saldıran maymun bir nebze kabul edilebilir olsa da uzay korsanlarının içinde olduğu sahne filmin temasıyla hiç ama hiç uyuşmuyordu ya. Ha, sahne güzel mi? Sahne renk paletleri ve sinematografisiyle ele alınacak olursa gerçekten mükemmel. Hazır sinematografi demişken filmimizin görüntü yönetmeni Hoyte van Hoytema bu filmden inanılmaz görüntüler yakalamış. Belki de en iyi yapımlarından bir tanesi olabilir. Bazı sahnelerde Roger Deakins esintileri olsa da filmin geneline bakıldığında Hoyte van Hoytema tamamen kendisine özgü ve seyir zevki açısından bizleri doyuma ulaştıracak kamera açılarıyla harika işler çıkarmış. Özellikle Ay'daki ve Mars'taki sahnelerin hepsinin görsel efekt olmasından ziyade sahnelerdeki birçok mekanın uydudan alınan gerçek Mars ve Ay görüntüleriyle bilgisayarda birleştirilmesi gayet güzel duruyor. Öbür taraftan Hans Zimmer kadar müziklerini beğendiğim Max Richter bu filmin müziklerini üstlenmiş ve ortaya da ister istemez harika bir iş çıkmış. Her ne kadar Shutter Island için bestelediği On the Nature of Daylight kadar muhteşem bir parça ortaya çıkmasa da bu filmin müzikleri de temasıyla tamı tamına uyuşuyor. Oyunculuklara gelecek olursak Brad Pitt'in canlandırdığı Roy McBride karakterinden yeteri kadar memnun değilim. Bunun sebebi karakteri oynanma şeklinin çok sıkıcı ve yavaş olması. Birçoğunuz zaten karakter yavaş ve sıkıcı diyebilir ama ben buna katılmıyorum. First Man'deki Neil Armstrong'u canlandıran Ryan Gosling, Roy'dan kat be kat daha sıkıcı ve monoton birisini oynuyor. Fakat Gosling abimiz öyle bir oynuyor ki adam sap gibi dursa da Neil Armstrong'u izlemeye devam ediyorsunuz. Bunun yanında Roy McBride karakterine film boyunca voice-over yapılmasını da saçma buldum. Çünkü hiç konuşmayan, içine kapanık bir karakter voice-over aracılığıyla sürekli konuşuyor ya, muhabbet kuşu gibi car car. Tamam o kadar değil ama yine de Bayağı konuşuyor yani. Yönetmenimiz karakterin konuşması yerine voiceover yapılmasının sebebini karakterin özelliklerine bağlıyor. Yahu o zaman James Grey'cim, o zaman direkt voiceover da yapmasın. Sadece biz o sahnede anlayacağımızı Brad Pitt'in yani Roy McBride'in gözlerinden anlayalım. Yani sonuç olarak Brad Pitt dünden kalma bir oyuncu değil ki. Son olarak filmin Türkçe çevirisine değinmek istiyorum. Normalde yabancı filmlerin Türkçe'ye ne kadar saçma bir şekilde çevrildiğini hepimiz biliriz. Ancak ne gariptir ki Ad Astra Latince tam anlamıyla yıldızlara doğru demek. Bundan ötürü filmi Türkiye'ye getiren dağıtımcı şirketi de gözlerinden öpüyorum. İlk derin analiz videomun sonuna geldik. Sizin de değinmek istediğiniz noktalar varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.